Baksana abla. Yeni gelinlerimiz ne yapıyorlar?
Swara, ne oldu? Üzgün görünüyorsun sen. Çiftlik evinden dönerken çok daha, çok daha mutluydun.
Hayır Ragini, ben iyiyim. Sadece annemle yengem için endişeleniyorum. Pedere Rangoli'yi yapacağımızı söylememin asıl sebebini anlamamış olabilirler.
Evet. Ben de bunu bilmek istiyordum işte.
Anne.
Neden bunu yaptın?
Anne.
Bir dakika, bak Swara. Rangoli'yi yapman tamam ama balık resmi yapmaya kalkma sakın. Ne yapmak istiyorsun ha? Onu söylesen.
Anne. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Rangoli'yi yapma kararını verme sebebim Peder'in ailemiz hakkında yanlış bir düşünceye kapılmasını istememem. Hepsi o.
Swara. Peki şunu sorayım. Bunu hangi hakla yapıyorsun?
Merhaba Bayan Annapurna, merhaba Bayan Sujata. Nasılsınız bakalım? Aslında buraya Kesar Barfi tarifi almak için gelmiştik biz.
Gelinimiz çok güzel rangoli yapmış.
Aa, bu rangoli bir şey değil. Ben daha güzellerini yapıyorum. Ablamın odasındakini göstereyim. Hadi gelin. Ablamın odasına götüreyim sizi hadi.
<laughs> Gel gel.
Ne oldu Swara?
Ne demek ne oldu? Yengemle annemin bana ne kadar kızdıklarını görmedin mi? Yengem benimle hiç böyle konuşmamıştı. Bir anda ne oldu ona öyle?
Bir şey yoktur bence. Sadece...
Hayır Ragini. Kesin bir şey var. Herkese ne oldu böyle?
Çok teşekkür ederim. Bugün çok mutluyum.
Rangoli'yi yeni evli gelinler yaparsa kocalarının işleri daha iyi gider. Ve kocaları da bu çabalarına karşılık hediyelerle teşekkür ederler.
Benim buna hiç hakkım var mı? Ben hala kocan olmaya layık mıyım?
Mutlu Diwaliler. Bu senin için.
Lakşya, onu bana değil Ragini'ye vermen gerek.
Swara, herkese aldım. Önce seni gördüğümden sana veriyorum.
Öyle mi? Peki Ragini'ye ne aldın?
Swara, açıkçası bir şey almadım. Yani ben buna karar veremedim. Sen söyle, ne alayım?
Alacak mısın? Ona bu eteği ver. Bence ona çok yakışır.
Bunu mu?
Hı hı.
Ama ben bunu sana aldım. Sende kalacak.
Hayır Lakşya, istemiyorum.
Lütfen Swara konuşma.
Bak sana söyledim, inat etme de beni dinle.
Lütfen tartışma, bunu sana aldım.
Lakşya. <laughs> İntikamım tamamlandı.
Ne intikamı bu?
Unuttun mu? Çiftlik evinde yüzüme boya sürmüştün. Ben de sana sürdüm.
Ne?
<laughs>
Swara seni...
Uzun zamandır böyle güldüğünü duymamıştım. Sanırım Lakşya ile Swara anlaştılar. Swara kabul ettiğine göre artık birlikte olacaklar demektir.
Bana süremezsin. Sanskar, ne zaman geldin? Sanskar dinle.
Sanskar, ne oldu sana?
Bir şey olmadı bana. Sadece yorgunum o kadar.
Sanskar, yalan söyleme. Bana ne olduğunu hemen söyle. Olanlar yüzünden mutlu değil misin?
Ben çok mutluyum. Gideyim. Çok işim var.
Ne oldu buna böyle?
Tatlı tarifini vermen gerçekten çok çok iyi oldu. Yoksa kızıma bunu yaptırmam.
Aa, Sanskar gelmişsin. Sen çabucak elini yüzünü yıka. Sana yemek hazırlayayım oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aç değilim anne.
Bu çocuk dünden beri bir şey yemedi.
Tamam, gelin, gelin.
Swara bu yaptığının intikamını alacağım. Sonuçta Lucky'ye bulaştın sen.
Peki Bay Lucky. Sen git de rangoliyi bitireyim. Ve rahatsız etme.
Ya gitmezsem?
Ne yapacaksın?
Abla.
Gel Sujata. Çok işimiz var.
Vay canına Swara. Ne güzel elbise. Sen mi aldın Lakşa? Swara için mi? Çok güzelmiş. Bu sana çok yakışır. Gerçekten.
Hayır Ragini. Lakşya bu eteği sana aldı.
Gerçekten mi?
Evet Ragini.
Teşekkürler. Bunu Diwali'de giyeceğim.
Ah.
Bu sana çok yakışacak.